Hangisi genellikle kardeşiyle birlikte anılan yönetmenlerden biri değildir? A. Joel Coen, B. Yağmur Taylan, C. Wes Anderson.
Yani gerçekten e, A ve C şıkkı hakkında bir fikrim yok. Yağmur Taylan da sanki kardeşiyle anılıyormuş gibi geliyor nedense. Coen kardeşler, Taylan kardeşler, Anderson. Taylan. Aa, Taylan kardeşler. Tamam. Ee, Taylan kardeşlerin yeni bir filmini izlemiştim yakın zamanda. Şimdi hatırladım biraz konuşunca. O zaman Taylan kardeşleri eliyorum. Tabii eliyorum. Ee, Coen kardeşler, Anderson. Yani açıkçası e, sanki A gibi ama e, emin olamadığım için ben e, hocama danışmak istiyorum.
Evet, hemen dönelim Tufan Hoca'ya yanlış şık elemesi için.
Evet. Coen kardeşler de e, Amerikan sinemasında çok sayıda film yapmıştır. Benim en sevdiğim filmlerden biri de Neredesin Be Birader filmiydi. Bir zamanlar çok da iyi iş yapmıştı. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Bu durumda cevabınız
C. Wes Anderson.
onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Evet.